Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light shit up. Light, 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 light the shit up.
Pişmanlık nedir bilecekler.
Kötülükle savaşmak için harika bir gün.
Hedef göründü.
Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle herkese iyi seyirler diliyorum. Bugün A D C'de Hyper Carry ufaklık Tristan'ımızı oynuyoruz. Karşımızda ise Kai'Sa ile evet, Twisted Fate var galiba. Yanımda ise Leona var. Leona olduğu için bir tık düşündüm ne alsam diye. Jhin alınabilirdi. Ne bileyim Ezreal falan alınabilirdi. Ama dedim bir Hyper lazım bu oyuna. Çünkü karşıya bakınca yakıncılar falan çok fazla. Hem ultimle destekleyeceğim hem de kovalamada kolay olacak. Bir de Hyper'lığımızı kullanabileceğimiz bir oyun. Yaklaşamaz ya. Leona var abi yanımda. üç level'dan sonra bizde. Sakin, sakin, sakin. Canımızı fullleyelim kanka, gel. Kai'Sa biraz kaşınıyor. Onu fark ettik. Kai'Sa yani geçmiş olsun. Oğlum. <laughs> Hayır. <laughs> Çok keyif aldım lan. Keserdim de ejder var. Neyse, risk atmayalım. <clears throat> Gerek yok ya. Evelynn beş olmuş, onu bilmiyordum. dört oldu sandım. dört level base atıyor sandım. Al ye onu bakayım. O adama dive atılır da Evelynn doğdu geliyor. Boom! Niye F P S bu kadar düştü? Hmm, garip. Neyse base atalım.
Yani gir artık şuna ya. Ölmedi mi? Anla ki. Oy güzel ulti ha. Like'ladım. Buna kimse vurmayınca bunun götü kalktı tabii, değil mi? <laughs> Flash at. <laughs> O kadar çok kritik denk geldi ki. Ananı. Yemezler. Hayır. Come here bro. Şuradan redimi alayım ben ilk önce. Aynen aynen F F verelim bu oyun. İyi olur. Selamun aleyküm. Ha, gidin lan.
Salam alaikum.
Aleyküm selam. Selam aleyküm.
Adamın öldürüşünü hissettim lan. Çok vurdu be. Çok vuruyorum be kanka ya. Bence saldıralım ama Shyvana hala niye gelmedin kanka ya? Shyvana gör bizi be oğlum. Bu kadar be. Allah kahretsin. Neyse. Tam ulti atarken görüşün gitmesi. Ne ejderi bu? Ay sikim sonraki ejderini senin. Ne haber? Nereye gittin lan? What the fuck? What the fuck? Çalsın amına korumunu ya. Come here. Vur onu, vur onu, vur onu. Arkadaşlar buraya kadar izleyen herkes yorumlara kendini belirsin lütfen. Herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi seyirler diliyorum. Kendinize çok dikkat edin. Çok iyi bakın. Bay bay. Hadi kapattım.